Senin başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Allah canınızı göstersin.
Tekirdağ Manşet Gazetesi İmtiyaz Sahibi, Tekirdağspor Kulübü eski başkanlarından Salih Canikli'nin annesi Nimet Canikli vefat etti.
Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette ölüm gerçeğini bizlere hatırlatmaktadır.
79 yaşında hayatını kaybeden Nimet Canikli'nin böbrek yetmezliği rahatsızlığı sebebiyle vefat ettiği öğrenildi.
Kendilerini hali hayattayken nasıl bilirsiniz efendim? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz?
Nimet Canikli'nin cenazesi Kumbağ Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Kumbağ Mezarlığı'na defnedildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cenaze namazına Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, siyasi parti temsilcileri, Tekirdağspor Kulüp yöneticileri ile çok sayıda sevenleri ve yakınları katıldı. Trakya Türk TV'de Spor Manşet programının moderatörlüğünü de yapan Salih Canikli ve ailesine Trakya Türk TV ailesi olarak başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.